Ejder sıktı. Ee, şey oynuyoruz. Ben bunda biraz kasıldım. Evet, bakın biraz. Çok kasılmadım. Bir günde yaptım bu bunların hepsini bu arada. Yani çok kasılmışsın falan demeyin. Ben bunları bir günde yaptım. Hepsini bakın. Sadece bir günde. Bu arkadaşlar iki Hmm. Ben ha, orada varmış. Neyse onu da alırım. Hmm. Aldım. Yani bir şey yapmıyorum. Başa geçmek istiyorum. Kilidini aç. Bu. Hemen şöyle etraftakilerini keselim. Tamam, burayı kesip geçebiliriz. Orası on beş kat. Çok az. Aa, yüz K'da bineceğim. Ya ben bunu kullanamıyorum. Neyim? Aa, artık çok hızlı kasılacağız. Ne otomatik biçim? Seç. Seç. Ya ne yapıyorsun? Dur, ben sıfırlatayım arkadaşlar. üç yüz. Oy. üç yüz dört yüz. Konuşmazdık var. Hmm. Kırmızı bantım tekrar. Kırmızı.
Yes, üç kupa üç kupadır artık. Oha, on bir dakika bekleyeceğim. Ben bir ya bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben bunu bu arada hepsini neredeyse bir günde yaptım diyebilirim. Ya, <laughs> çok sıkıldım ben böyle. Ben sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Ben kasılıp geleyim. Bence en iyisi öyle. Arkadaşlar şunun girdiği duruma bakın. Bakın şundan ya. Çok kötü. Hayır oğlum ya. Oraya gidecek. Ben kırayım ya. Benim kırmam daha güzel olur. Arkadaşlar benim kırmam mı onun kırması mı? Aslında teknik olarak bence benim. Şurayı da Y sekiz yüzlükten açabilirim. Arkadaşlar sekiz yüzlükten bir tane açmak mı? Yoksa dört yüzlükten iki tane açmak mı? Hani sekiz yüzlükten bir tane açarım. Sonra yüzlükten bir tane daha açabilirim. Hı, o zaman da açacaktım. Ne? Ha, bir tane açacaktım değil mi? Ne verdi? E ne verdi bu? Ha. İyileri tok oha. altmış k. altmış güç veriyor. En kötüsünü vermedi belki. Bu yirmi veriyor ya. O kadar kötü olmasına rağmen. Yani oha, bir nokta altı milyon ne? Mesela bakın onun yaptığı gibi yapayım mı? Dur. Yapamadım. Dur. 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 Ver bana bunu. Dur. Dur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur. İşte o böyle yapıyor ya. Bakın benim yapışıma bakın.
Dur yapamadım. Hop hop. Yapamıyorum ya. Hep şuraya takılıyor. Bunun ortasında şöyle ikinci yön. Dı bıtık. Bakın arkadaşlar, burayı sıfıra vurmadan ya bırakmıyorum. Burayı sıfıra vuracağız arkadaşlar. Hmm, bakın hemen hızlı hızlı kırıyorum ben. Hmm. Benim kırışım bence daha güzel. Hem benim onun kırıyor. Baksanıza benim kırışıma top kırıyor. Toplu toplu kırıyorum. Bakalım. Yo, buraları da kırmaya yaklaşıyor. En kötüsü geldi gele gele ya. O en iyisi çıkacak değil mi? Yüzde yirmi şans gayet güzel. En iyileri tak. Ben bu ne? Ya, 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 ya. Bunlar benim hiçbir şeyim olmayacak ki. Ne iksiri mesela?
Bence verecek. Bakalım, kırıyoruz kırıyoruz. Hızlıca şuraları da kıralım. Evet, altı yüz. Ha bak şimdi. Güzel bir tane. Ben hadi güzel bir şey. Yok. En kötüsünü öyle diyorsun ya. Aman dışı olduğu için bu. Arkadaşlar işte ya. Ya olmadı. Neyse. Görüşürüz.